Merhaba değerli arkadaşlar. Eğer izleyen varsa yeni bölüme hoş geldiniz. Oyunu açtım. Umarım bugün de kanser olmayız. Kaçıncı günün falan olduğunu hep unuttum. Bugün de bir yirmi otuz dakika oynamayı planlıyorum. Çiftçi modası diye bir şey yazıyor. Ekran açar açmaz bu geldi. Dükkanınıza yerleşin ve bu kırsal, bu kırsal dekorasyonlarla onu en sıcak pizza kaçamağına dönüştürün. Başımıza bir sürü icat çıkarmayın ya. Allah'ını severseniz. onuncu güne gelmişiz. Bakalım. Hı, geldi benim prensesini. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış. Bu pizza Alicent'in vegan pizza Zamazingo'sundan daha kötü. bir beş. Bir başka haberimiz evsiz bir adamın pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masaları kendi ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artıştı. Sponsorum Osman sandalyelerinden koltuğumuz zenci keyfiniz yerinde. Gimmi ile hayatın bir dilim zamanı. Geçen gün balkabaklı pizza yemek için iştah perisine gittim ama yoktu. <laughs> Ne ki sucuklu pizzalar en iyisiydi. Lezzetli turlar için dükkanlarını ziyaret edin. Ve unutmayın, ben her zaman peynir derim. Ve kameraları üzerime çekerim. Buna verseydik demek ki bu haberin akışı değişecekmiş. Orada yaptığımız kararlara göre burası değişiyor. Okey. Kadının burnu abi. Armut. Her nerede? Aynen. Slogan o kadar kötü ki. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Durduk yere para verdi. Geçen bana bomboş pizza vermiştik. O çocuk değil mi bu? beş lira verip peynirli pizza istemişti. Bomboş vermiştik. Ha, peynirli değil, istediğin gibi mi? Ne demişti? Demek ki boş pizza versem bile müşteriler memnun. Dediklerini yapınca memnun olmuyorlar. Anladım abi, ben esnafı, şimdi, esnaflığı şimdi anladım. Aman tanrım, son zamanlarda sürekli bal kabakları konuşuluyor. Sende var mı? Bahçemde bal kabağı yetiştirmiyorum ama bir arkadaşımın bal kabağı tarlası var. Sana da lazım olduğunda olduğunu ona söyleyeceğim. Teşekkürler. Bu yeni malzemeler nele bu yeni bu yeni malzemeyle neler yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Bu sıcacık mevsimde canım çok pizza çekiyor. Bana bir peynir lütfen. Abi patlıcanlı pizza, pizza ne ya? Neli demişti? Peynirli mi demişti? Car car konuşuyor. Şu bazen scroll'luk çalışıyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde çalışmıyor. Bir de bu listenin şeyini gösterse sadece ne istiyor mesela? Peynir, sucuklu diye yazsa. Canım çok pizza çok, bana bir peynir lütfen. Uzun uzun yazmasa da ne istediği yazsa çok daha iyi olmaz mıydı? Ben burada geçen üçlü oldu sandım. İkili olmuş. Kafam karıştı. Bir oyun günü kaç saat ediyor? Kaç dakika ediyor? Gerçek hayatta bakacağım şimdi ona. Kayıttan. O B S ayarlarken de aşırı derece yoruluyorum ya. Sürekli ayarlar aynı olması gerekirken değiştirmen gerekiyor. Sürekli aynı şey yapıyorum. Steam'den başarım geldi. yirmi beş tane cheesecake'li pizza yaptım dedi. Okey. Steam başarımı. Teşekkürler fırıncı. Eminim ki bal kabaklı pizzan da en az bunlar kadar iyi olacak. Ya kabak ne abi? Kesinlikle onu tatmaya gelecek. Abi kesinlikle gelmesen iyi olur ya. Kabaklı pizza yemeyin kardeşim. Başarım.
Fırıncı iki elli pizza servisi kabul et. Bakalım bir iki ayda ilerlemişiz. Şanslıyım Çiçekçi Hanım. Şanslıyım. Çiçekçi Hanım bal kabağı tarlası olan bir arkadaşından bahsediyor. Yani az önceki konuşma. Hikaye bu mu ya? Hikaye ilerlemiş. Gerçi böyle bir oyundan ne hikaye bekliyorsun? İki pizza istiyorum. Şehli olsun. Şu mor salatalıktan. Kanka Allah Allah. Abi kabak nedir ya? Bak sos koyacağım. Kabak koyacağım. Çok az var ama. Az var koyuyorum, yapıyorum. Bak ne eksik? Bir şey eksik diyecek abi. Kabaklı pizza işte. Kabaklı pizza var mı ya gerçekten? Bu oyuna özel bir şey mi acaba? Ana iki tane mi? İki pizza istiyorum, şeyli olsun şu mor salatalıktan. İki tane istiyormuş. Ah be abi geç görmedim ben bunu. Başta görseydim daha iyi olurdu. Şu şey değil mi? Kabaktan ne kadar olduğunu göstergesi. Ona bakarak ben az diyorum ama yüksek ihtimalle o. Abi kabaklı pizza istedi. Kabaklı pizza yaptım. Yüksek ihtimal yanlış diyecek. Bakalım ne diyecek ya, ben merak ediyorum. Sos niye koydum falan der şimdi. Öyle olur genelde. Bakalım. Abi peynir istemedin.
Amına koyayım ya. Peynir istemedin abi. Peynir istemedim. Peynir istemedim. Peynir istemedim. Peynir istemediğim için peynir koymadım. Çünkü peynir istemedim. Peynir istemedim. Peynir istemedim.
Merhaba arkadaş. Bir mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Çok pişmiş olursa sevinirim. Bir mantarlı ve sucuklu. Mantarlı. Mantarlı ve sucuklu. Buna da sos istiyorlar ya. Yavrular neler diyor abi. Bakalım ne diyecek. Şuradan kessemedik yok. İşimizi düzgün yapınca hakarete uğruyoruz. Buyur kardeşim. Ne dağınık yapmışsın, çok kötü. Hmm. Ev mi lan bu pizza? Dağınık diyor. Bu burun geçenki kadının ailesinden mi ya? O burun ayları aynı. O ablayla bir akrabalığım var mı abi? Beni patlatacak bir pizza <laughs> patlattıracağım ben seni şimdi. Beni patlattıracak bir pizza ne abi?
Ben arkaya gel, ben sana patlatayım bir tane yüzüne doğru. Kafanı kırayım yumruğumla. Al patlarsın bunu. Şarap marap olsa dökerdim. Şey elmaslarla dolarlarla, dolar gerçi az, beş yüze bir şey açılıyordu. Elmaslarla bir şey yapılıyor mu acaba? Dur patlatacak dedi o. Şöyle. Al bu yerken patlarsın bunu. Al. Karıncalara da bol afiyet olsun karınca arkadaşlarına. Patlıcan olması gerekmiyor muydu? Patlıcan istiyoruz. Da koyduk ya kahpe. Döveceğim bunları ya. Bir tane koyabilsek. Şeyini malzemenizi o kadar çok duydum ki meraktan patlayacağım. Bir gram var ya, azıcık var ya, herkes ondan istiyor. Az var ya. Az var ya, herkes ondan istiyor. Azıcık bir şey var ya. Az kaldı bu arada günün bitmesine. Günün bitmesine. Baba sekiz on beş geçiyor. sekiz dakika olmuş kayıt alalı. Her bir saat bir dakikaya tekabül ediyor galiba. Yani dokuzsa bir gün sekiz dokuz dakika sürüyor yani oyunda. sekiz otuz aynen. Tam uyumlu oldu. Sanırım ağlayacağım, bu pizza çok güzel. Hayret. Beğenen biri çıktı pizzamız. Su gece çok tenha şey, lambalara bayılırım. Değil mi? Ha ha ha, belki sana da alırım bir tane. Ne diyor oğlum, bu ne ya? Selamlar, ben Jack Lanter. Ortak bir arkadaşımız bal kabağına ihtiyacınız oldu, ihtiyacınız olduğunu söyledi. Abi benim hiç yok ama müşteriler sıkıntılı. Buraya gelen müşteriler kullanıyor bir şeyler. Belli ki bal kabağı istiyorlar. Aslında ben istemiyordum ama müşterilerin sıkıntılı olmasından ötürü lazım. Benim. Ben de bolca var bal kabağı. Tarlamda büyüdüğüm, büyüğünden küçüğüne her çeşidi bulunur. Çeşit çeşit bal kabağı mı var lan? Biliyor musun, dünyanın en büyük bal kabağı bin yüz kilogramının üzerindeydi. Bana ne? Bana ne? La şu kapıdan içeri giren herkes niye gereksiz bilgiler sunuyor bana ya? Ben yetiştirmedim ama Cadılar Bayramı'nda kalan bir sürü bal kabağım var. Çünkü bu yıl bal kabağı tarlama pek fazla insan gelmedi. Ah. Sorun yok. Pizza malzemesi olarak kullanmam için bir miktar bal kabağı getirdim. Tabii istersen. İstiyor. Ben istemiyorum da millet istiyor ya. En azından bu yıl yetiştirdiğim bal kabakları ile ilgilenen birilerinin olmasına sevindim. Duraksar, iç çeker. Umarım müşterileriniz bunları sever. Duraksayıp iç çektiğine göre çürük vereceksin değil mi? Arkalardan vereceksin değil mi? Bakalım bugün ne kadar zarar etmiş. Çok şükür. onuncu gün abi. yirmi iki dolar. Harika. İlk gün etmemiz gereken karı da on gün sonra ediyoruz abi. Muazzam. Tam dokuz dakika olmuş burada kayıt başlayalı.
Bal kabağı iki gün sekiz saat. Bu acaba oyunla ilgili bir saat mi yoksa gerçek yerel bir internetle mi bağlantılı bu bal kabağı eventi? Yoksa ben onunla uğraşamam ya. Tamirat, kilit tamirat. O ne demek? Kilit tamir. Abi otuz dolara bir şey açtım ama hiç aa, açıklaması yok. Harika değil mi? Buradan da bir şey açıldı diyor. Bal kabaklı pizza balozası etkinliği için gereklidir. Abi yeter artık. Ben istemiyorum etkinlik falan. Şunları açmak istiyorum. Bırak benim paralarımı çalma artık ya. Yeter artık ya. Bakalım. Bakalım neler. Ya ben ilk malzeme rehberi açmak istiyorum. Ondan sonra diğerlerini açarım ya. Zaten o gerekli. Malzemelerde ne var? İlla bunu açtırtacak mı seve seve? Zeytinmiş ya. Pizza balozası etkinliği için zeytinmiş. Ben bunu başka baloza falan sandım. Bu etkinliğin ismiymiş ya. Sonraki güne.